Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, L G S Merkezi sınav takvimine ilişkin açıklamalarda bulundu. Çocukların iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılını on dört Haziran'da karnelerini alarak tamamlayacaklarını belirten Tekin, on beş Haziran Cumartesi gününün ise Kurban Bayramı arifesi olduğunu söyledi. Bu doğrultuda iki bin yirmi dörtte yapacakları L G S kapsamındaki merkezi sınav tarihinin iki Haziran Pazar olarak belirlendiğini bildiren Tekin, şunları kaydetti. Bu kararımızla öğrencilerimize sınava bayram öncesinde girmelerini, daha da önemlisi öğrenci ve velilerimizin hem bayram hazırlıklarını hem de yaz tatili planlamalarını yaparken zihnen daha rahat olmalarını istedik. iki Haziran'da yapılacak L G S sınavının soru sayısı ve soru şekliyle ilgili bir değişiklik olmayacağının bilinmesini isterim. Ayrıca tüm sorular sınav takvimine uygun olacak şekilde sekizinci sınıf öğretim programlarında yer alan konu ve kazanımlar esas alınarak hazırlanacaktır dedi. Milli Eğitim Bakanı Tekin, sınav takvimi ve süreçle ilgili çalışma ve duyuruları yeri geldikçe paylaşmaya devam edeceklerini aktardı.
Poşetleri verin.